Oyuncak Köyü.
Bugün, Rafadan Tayfa çizgi filminden on görselin yer aldığı yeni bir fark bulmacasıyla sizlerleyiz. Her görselde tek farkı bulmanızı isteyeceğiz. O arada cevabı verilmeyen altıncı görselin farkını ve toplamda kaç doğru yaptığınızı bulmaca sonunda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bu tür videoların devamı için like atıp abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım.
Tıpız.
İyi eğlenceler.
O halde geri sayıyorum. Üç, iki, bir, başla.
Bu sorunun gizli cevabını yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi bugünlük bu kadar yeter.